İnşallah.
Atanacak. Halihazırdaki öğretmen açığımız ne? Şubat'ta ek bir atama olacak mı diye bir merak var, onu sormuş olalım.
Şimdi Şubat'ta aslında atama hiçbir zaman olmaması gerekirdi yasaya göre ama senede bir kere yapılır. Dolayısıyla biz geçen seneki Şubat atamasını bu senenin atamasının içine koymuş gibi olduk. Şubat ayında atama olmayacak.
Hı hı.
Ağustos'ta 37 bin atama olacak. Orada da efendim 47 bin dendi, niye 37 bine indi gibi bazı şeyler var. Bu bir yanlış anlamadan kaynaklanıyor. Bir kere daha açıklamakta belki yarar var. Şimdi maliye bak, her kurumun kadro ihtiyacı bütçeyle belirleniyor. Yani yasayla belirleniyor.
Evet.
Önce yasa kadro ihdas ediliyor ve o kadrolar kurumlara dağıtılıyor. Sonra o ihdas edilen kadroların ne kadarını o yıl ilgili bakanlık veya kamu kuruluşu kullanabilir. Bu Maliye Bakanlığı'nın bütçe dengelerini de gözeterek yaptığı hesaplamalar sonucunda verdiği izne bağlı. Yani Maliye Bakanlığı diyor ki size diyelim herhangi bir kamu kuruluşuna sizin için 100 kadro ihdas edilmiş ama siz bunun bu sene 40'ını kullanabilirsiniz.
40'ını kullanın.
Bize 47 bin kadro ihdas edilmiş. Maliye Bakanlığı diyor ki bunun 37 binini kullanabilirsiniz. Ağustos ayında bunun 37 binini kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz 37 bin kadroyu kullanabiliriz Ağustos ayında ancak.
37 bin atama yapılacak.
Evet.
Peki eş durumu tayinlerindeki o sigorta şartı 3 yıldan 2 yıla indirildi. Böyle bir rahatlama var galiba.
Şimdi o tam netleşmedi. Bugünlerde işte toplu görüşmelerde o sürüyor Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığımızla sendikalar, diğer ilgili taraflar onunla ilgili, onu da içeren diğer konularla, sosyal haklarla ilgili görüşmeleri sürdürüyorlar. Ama onunla ilgili bizim yaptığımız öneri daha önce Başbakanlığa gönderilmişti. Şimdi onun müzakeresi masada. Bugün yarın onun netleşmesini bekliyoruz biz de.
Bekliyorsunuz. Çok evet.
Ama inşallah öğretmenlerimizi üzmeyecek. En azından o kadarını. Hani çok sevindiremeyebiliriz belki ama üzmeyecek bir formül üzerinde bir anlaşmanın oluşacağını sanıyorum.
Şimdi okullardayken hepimizin en çok merak ettiği yer öğretmenler odasıydı. Şimdi bir öğretmenler odasında olsak, birkaç saat geçirsek muhtemelen en çok konuşulacak konulardan biri rotasyondur.
Evet. Evet.
Rotasyon olacak mı, olmayacak.
Evet.
Bir rotasyon kararı vardı, vazgeçildi.
Evet.
Neden ve tekrar yapacak mısınız?
Evet. Şimdi rotasyon, biz rotasyon kararını alırken şunu öncelemiştik. <clears throat> Büyük şehirlerimizde Ankara'da, İstanbul'da, Antalya'da, İzmir'de, özellikle merkezi ilçelerde ve okullarda çok ciddi bir yığılma ve kilitlenme var. Yani buralara yeni öğretmen atayamıyoruz çünkü buralarda hizmet puanı üstünlüğüyle gelmiş ve 20 yılı, 25 yılı doldurmuş öğretmenlerimiz görev yapıyorlar.
Evet.
Şimdi bizim başlangıçtaki niyetimiz, bakın iller arasında değil, İl içinde, bütün ilçeler arasında da değil, ilçe grupları arasında bir rotasyon uygularsak belki merkezi ilçelerde ve merkezi okullardaki kilitlenmeyi bir ölçüde rahatlatırız.
Bir hareketlilik.
Böylece çevreden oraya gelmek isteyen daha genç öğretmenlerimiz için de bir imkan oluşturabiliriz diye düşünmüştük. Fakat bu durumda olan, yani bu rotasyonun kapsamına girecek öğretmen sayımız da 24 bin. Kaç yılın üzerinde olanlar? 15 yıl üzerinde olanlar. Bizim ilk tasarımımız, rotasyonla ilgili ilk tasarımımız 12 yıl ve üzeri olanlarla başlayalım. Ondan sonra 11 yıl falan 8'e kadar indirelim diye düşünmüştük. Fakat sonra ilk yaptığımız simülasyonda baktık ki bunu bütün okullarımıza uygulayamıyoruz. Yani ilçelerde bu kadar hareketlilik sağlayacak bir şey oluşturamıyoruz. Boşluklar oluşturamıyoruz. Bunun üzerine 15 yıla yükselttik. 15 yıl ve üzeri olan öğretmenlerimiz rotasyona tabi olsun. Onunla ilgili simülasyonumuzda da şunu gördük. 24 bin bu durumda olan öğretmen var. Bunların yarısı 12 bin küsürü zaten ya eş durumu yahut onun gidebileceği bir uygun okul o ilçe grubunda olmadığı için yerinden o şey yapmıyor, kıpırdatılamıyor.
Kımılamıyor.
Geri kalanında sağlık özrü vesaire diye 6 bine kadar düşüyor. Yani biz 24 binlik bir hareketliliği sağlamıyor, kıpırdatılamıyor.
Kımılamıyor.
Geri kalanında sağlık özrü vesaire diye 6 bine kadar düşüyor. Yani biz 24 binlik bir hareketliliği sağlarsak buralarda bir esneme, genişleme olur, bir rahatlama olur diye ümit ederken simülasyonumuz bunun olmayacağını gösterdi. Yani Türkçedeki meşhur tabirle attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değmeyecek.
Ürküteceğimiz.
Onun için bu simülasyonu birkaç kere de tekrar ettik. Değişik illerde ayrı ayrı yaptık. Baktık o şey yok. Öğretmenlerimiz de zaten çok bu konuda bize çok başvuruları da oldu. Bunun durdurulmasını istemedikleri. <clears throat> Sendikaların aynı şekilde. Onlarla da görüşmelerimizde de Sürekli bu talep gelince, simülasyon da bu sonucu verince iptal ettik.
Evet, muazzam bir hareketlilik oluşuyor çünkü bu tür tartışmalarda.
İnşallah yeterince sevindirmişizdir.
Hocam birkaç kısa soruda ortaöğretim yönetmeliği değişti. İlginç değişiklikler var. Mesela derste izinsiz bilişim araçları kullananlarla ilgili bir kınama cezası gündemde mi?
Evet.
Ya da rehabilite edici cezalar, devamsızlık süreleri, biraz bunlardan söz edelim.
Evet, şimdi dediğim gibi devamsızlık süreleriyle ilgili yaptığımız her düzenleme öğrencilerimizin protestolarına yol açıyor. Yani tatlı protestolar, öyle çocuklar çok şey yapmıyorlar ama bana zaman zaman öyle mektuplar falan da geliyor. Devamsızlık 60 güne çıksın falan veya işte şey yapın. Şimdi ben de onlara her defasında şunu söylüyorum. Bunu sizin için yapıyoruz. Sizin iyiliğiniz için yapıyoruz. Tamam, belki başlangıçta hoşunuza gitmiyor ama bakın işte dershane, şimdi milli eğitimde yapılan her düzenleme birbirini bir şekilde farkına varmasanız bile çok dolaylı yollardan da olsa etkiliyor. Niye biz bu devamsızlığı azalttık? Çünkü dediğim gibi dershane meselesini anlatırken okulu merkeze alıyoruz. Müfredatı merkeze alıyoruz. Merkeze almak ne demek? Yani çocuk okula düzenli gitsin, dersini düzenli takip etsin.
Hı hı.
Öğretmenlerimiz de o dersi, o müfredatı kendilerine öngörülmüş olan takvim doğrultusunda zamanında işlesinler. Şimdi mesela bu TEOG sınavlarıyla birlikte ne diyoruz biz? Şu tarihte çocuklar sınava girecek. 6 dersten sınavlara girecekler. Yazılılar aslında bunlar. Yani yazılıların tarihleri önceden belli. Sorular merkezden gidecek, merkezde cevaplar değerlendirilecek. Bütün öğretmenlerimiz hangi tarihte çocuklarının, öğrencilerinin bu yazılılara gireceğini biliyorlar. Yine onların kendi sınıflarında oluyor ama o tarihte girecekleri biliyorlar.
Biliniyor, evet.
Dolayısıyla o tarihe kadar kendi çocuklarını, kendi sınıflarındaki öğrencilerini yetiştirmeleri lazım. O müfredatı mutlaka o tarihe yetiştirmeleri lazım. Eskiden nasıl oluyordu? O üniteyi sonra işleriz. Hatta şöyle şeyler oluyordu. Canım o üniteyi nasıl olsa siz dershanede okursunuz.
Bir de ünitelerini erken bitiren öğretmenler vardı hocam.
Ha, bir de üniteyi erken bitirip başka test şeylerine filan.
Efsane.
O daha yani şu kadar çocuk. Şimdi artık bu kalktı. Öğretmenlerimiz müfredatları fevkalade ciddiye alıyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çocuklarını bu sınavlara, yani yazılı sınavlarına, yazılılara zamanında yeterince hazırlayabilmek için üniteleri, bütün üniteleri gereken ağırlığı vererek programa uygun olarak uyguluyorlar. Öğrencilerimiz bundan çok memnun, öğretmenlerimiz çok memnun, velilerimiz çok memnun. Niye bunu ben şimdi böyle kafadan söylemiyorum? Hakikaten yaptığımız memnuniyet araştırmaları var. Bütün illerde, ilçelerde örneklemeler üzerinden bu araştırmayı yapıyoruz. Öğretmenler bu sınavın sonuçlarından memnun mu değil mi? Neresini nasıl düzeltmemizi istiyor? Biz bütün yaptığımız düzenlemeleri mutlaka ilgili kamuoyuyla ve hedef kitleyle Önce istişare ederek, çalıştaylar düzenleyerek, sonra pilot uygulamalarını yaparak, sonra da o yaptığımız uygulamaların sonuçlarını yine paylaşarak ve gerekli düzenlemeleri, ince ayarları da yaparak uygulamaya koyuyoruz. Yoksa öyle bakan veya genel müdür veya müsteşar bir gece yatıyor, yarın şunu da şöyle yapalım, ona karar verdim demiyor. Yani bunların hepsi ve bunların büyük bir çoğunluğu da ben benden önceki bakan arkadaşlarıma da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Daha önce ya kavramsal çerçevesi oluşturulmuş, ya pilot uygulamaları başlanmış, hatta bazılarının pilot uygulamalarından çok olumlu sonuçlar alınmış olmakla birlikte o günün koşullarında hayata geçirilememiş olumlu düzenlemeler. Bunların büyük bir kısmı Milli Eğitim Bakanlığı kurumsal hafızası güçlü bir bakanlık, bürokrasisi güçlü bir bakanlık. Dolayısıyla bütün bu düzenlemeler bu kurumsal hafızaya da yaslanarak yapılıyor.
Sayın Bakanım, son sorum 14 Ağustos'ta TEOG sonuçları açıklanacak, yerleştirme sonuçları. Ben hani ne olacak, kim nereye yerleşecekten